Geçen gün biriyle tanıştım. Dedi ki bütün hayatım boyunca ressam olmak istiyordum ama üniversiteye geldiğim zaman puanım boşa gitmesin diye iktisat yazdım. Yıllarca Türkiye'de bu şekilde büyüdük bence. Fakat İngiltere'ye gelince şunu fark ettim. Burada sizin mesleğinizin iyi ya da kötü diye bir sıfatı yok. Birçok işte diplomadan daha önemli olan şey sizin işinizi iyi yapıp yapmadığınız. Mesela geçen ay Global Talent vizesiyle bir müşterim onay aldı. Deniz Değirmendereli, kostüm şefi. Normal şartlarda bu vize bence Türkiye'de olsaydı küresel yetenek vizesini verecekleri kişiler yönetmenler, başroller ya da enler olurdu. Ama burada işini iyi yapıyor musun? Güzel projelerde yer alıyor musun? Yaptığın şey fark yaratıyor mu? Bunu görmek istiyorlar. Diplomaya bile bakmıyorlar. Bu zihniyet bana inanılmaz geliyor. Çünkü Türkiye'de idealist olmak, kendi yolunda gitmek, aç kalmakla eşdeğerdi her zaman benim gözlemim yıllarca Türkiye'de yaşamış bir insan olarak. Fakat Birleşik Krallık'ta gerçekten idealist biriyseniz tam olarak istedikleri bu ve sizi alıyorlar. Ve sizin yolunuzu da açıyorlar. Şimdi Deniz Birleşik Krallık'a yerleşecek. Türkiye'de denizde yüzerken Birleşik Krallık'ta artık okyanusta yüzecek. Umuyorum hayallerinin hepsini gerçekleştirebilir burada. Ve hayallerini gerçekleştirmek isteyen herkes umuyorum bu yolculuğa çıkar ve buralara gelir.